Herkese tekrardan merhabalar. Bugün yirmi üç Nisan Cuma günü haftanın son işlem seansına hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda Nasdaq, Bitcoin ve Ethereum grafiklerine bakacağız. Herkesin yirmi üç Nisan'ını kutlayalım ve yavaş yavaş yayınımıza başlayalım diyelim. Öncelikle önemli haberlerimizden başlamamız gerekirse. Avrupa Merkez Bankası geçtiğimiz gün yaptığı toplantıdan sonra faiz oranlarını değiştirmemeye karar verdi. A M B Başkanı Christine Lagarde yaptığı açıklamada ekonomik toparlanmanın devam ettiğini ve korona cephesinde de gelişme kaydettiklerini belirtti. Açıklamaya ek olarak tahvil alımlarını yakın zamanda yavaşlatmayı düşünmediklerini de ekledi. A B D tarafında ise Wall Street'in düşüşüyle birlikte dolar endeksi yükselişe geçti. Yükselişin arkasında Joe Biden'ın sermaye kazancı için ödenen vergileri yüzde kırk üç nokta dört oranında yükselteceği söylentileri vardı. Bir yandan da Cumhuriyetçi senatörler vergi arttırımı gerektirmeden köprü, havaalanı, yol ve su dağıtımı gibi projeleri içeren beş yüz altmış sekiz milyar dolarlık bir yasa tasarısı önerdi. Bu gelişmeler üzerine gün içinde doksan bir üç yüz seksen seviyesine kadar yükselen endeks bugüne satıcılı başlayarak doksan bir seviyesinin altına geriledi. Satış baskısı bugün de devam edebilir. Euro U S D geçtiğimiz gün yapılan faiz oranı kararı açıklamalarından sonra bir yirmi desteğine kadar geriledikten sonra bugüne alıcılı başlayarak bir yirmi elli direncini test ediyor. Yükseliş ivmesi biraz da devam edebilir. Sterlin dolar paritesi ise doların yükselişinden en çok etkilenen pariteydi. bir otuz dokuz otuz seviyesinde başladığı günü bir otuz sekiz yirmi seviyesinde tamamladı. Bugün ise toparlanma yavaş yavaş başlamış gibi görünmekte. Emtia destekli pariteler ise doların hareketinden en az etkilenenler oldu. E U D U S D dün kaydedilen düşüşü bugünün erken saatlerinde tekrar toparlayarak yükseliş ivmesi kazandı. U S D C A D ise yatay seyrediyor. Zaten, e, ham petrol tarafındaki yükseliş de Kanada dolarını biraz daha desteklemekte. Ons altın tarafında fiyat bin yedi yüz doksan yedi direncini geçtiğimiz gün test ettikten sonra geri çekilmeye başladı. Geri çekilmenin destek seviyesi bin yedi yüz yetmiş sekiz olarak görülmekte. Bu seviye altında bin yedi yüz yetmiş bire kadar düşüş beklenebilir. Ee, yukarı yönde ise bin yedi yüz doksan ve bin sekiz yüz bir kısa vadeli dirençleri olarak görev yapmakta. bin sekiz yüz bir seviyesinin üzerinde de tekrardan sırasıyla bin sekiz yüz on beş ve bin sekiz yüz otuz formasyon hedefine kadar oyun alanı açılacak. Ee, bugün teknik grafiklerde bunlar yok ama hatırlatmış olalım. Ham petrol tarafında ise fiyat altmış altmış beş seviyesine kadar çekildikten sonra tekrar yükseliş ivmesi kazanmaya çalışıyor. Kısa vadede altmış iki seviyesi kritik direnç bölgesi olarak görev yapmakta. Bu seviye üzeri alıcılar güçlenebilir. Kripto tarafında ise birkaç gündür oluşan karmaşık sinyaller sonunda satıcılar baskınlaştı. Bitcoin geçtiğimiz gün elli beş üstel hareketli ortalama altında günlük mum kapattı. Bu sinyal ile fiyat hareket tarafından satıcıların baskınlığı onaylanmış oldu. Kısa vadede olası bir trend değişimi beklenebilir. Birazdan grafiklerde zaten değerlendireceğiz. Bugün ekonomik takvim tarafında sabah saat on buçukta öncelikle Euro tarafında bir imalat satın alma müdürleri endeksi verisi geldi. Beklentilerin üzerinde geldi. Dolayısıyla Euro ve DAX tarafında bir güçlenme söz konusu olabilir.
E, bu arada şu anda Türkiye saatiyle saat on elli civarında. Bugün saat on bir otuzda sterlin tarafında hizmet satın alma müdürleri endeksi gelecek. Sabahta e, perakende satışlar verisi gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. O da beklentileri aşmıştı. Sonrasında Birleşik P M I verisi gelecek ve aynı saatte imalat satın alma müdürleri endeksi gelecek. Daha sonrasında saat on üç otuzda e, Rusya tarafından bir faiz oranı kararı açıklanacak. Beklentiler e, yüzde dört nokta yetmiş beş olması yönünde. Ee, sonrasında saat on yedide yeni konut satışları verisi gelecek ve en son saat on yedi otuzda A M B Başkanı Christine Lagarde'ın tekrardan bir konuşması bulunmakta. Bugün gözler biraz daha Euro ve sterlin tarafında diyebiliriz. Ee, ekonomik takvim açısından bakmamız gerekirse. Yavaştan bir grafiklerimizi atlayalım. Öncelikle Nasdaq'tan başlamamız gerekirse şöyle bir Nasdaq grafiklerini açtığımızda önce bir haftalık grafikten bakalım ne durumdayız. Ee, önceki hafta en son yüksek zirveyi oluşturduktan sonra bu haftayı tamamen konsolidasyon periyodunda geçirdik. Günlük grafiklerden değerlendirdiğimizde fiyatın kısa vadede bir yüzde yirmi üç nokta altı Fibonacci seviyesine kadar bir gerilediğini görüyoruz. dört saatlik grafiklere indiğimizde bu gerilemenin tam olarak destek seviyesinin bu bölgede yani on üç bin yedi yüz on seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Benim şu noktada beklentim fiyatın destek onayı sonrasında yükselişi yönünde. Kısa vadede şu anda trend desteği bölgemize gelmiş durumdayız fark ettiysek. Bu on üç bin yedi yüz seviyesi kritik bir seviye. on üç bin yedi yüzün altına mum kapatırsak bu satıcıların biraz daha baskınlaştığı anlamına gelebilir. Aşağıda on üç bin altı yüze kadar oyun alanı bulunmakta bu durumda. Onun da altında ikinci Fibonacci seviyemiz olan yüzde otuz sekiz nokta iki on üç bin beş yüz on seviyesinde bizleri bekliyor. Ee, yukarı tarafta ise e, yani olası trend desteğinden sektiğimizi varsayalım. Burada bir dönüş e, mumu oluştuğunu varsayalım ve fiyatın yavaş yavaş bir alış ivmesi kazandığı senaryoda, yani ikinci senaryomuzda ise fiyatı öncelikle on üç bin sekiz yüz altmış direnci, sonrasında on üç bin dokuz yüz kırk beş, sonrasında on dört bin kırk seviyesinde tarihi zirve direncimiz beklemekte. Bu seviye üzerinde ise on dört bin yüz kırka kadar oyun alanı bulunmakta diyelim. Ee, dediğim gibi kısa vadede bu trend desteğinin bir onaylanmasını beklemekte fayda var. Ee, onaylanmadan sadece destek üzerinde izle işleme girmek risk kazanç oranı açısından pek mantıklı olmaz diye düşünüyorum. Çünkü aşağı yönlü e, potansiyel hala devam etmekte. Bir bekleyelim, fiyat desteği onaylasın. Ondan sonrasında e, işleme girmek daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum Nasdaq tarafında ve Bitcoin tarafına atlayalım. Bitcoin tarafında bugün zaten hareketli geçiyor. Satış baskısı yükseldi. Geçtiğimiz günkü mum yaklaşık elli iki bin bölgesinde kapandıktan sonra bugün erken saatlerinde satış baskısı yükselerek önce elli bin dolar desteğini kırdık. Şu anda kırk yedi bin dolar bölgesine gelmiş durumdayız. Zaten ben önceki yayınlarımızda artık kripto tarafında biraz daha satış baskısının artmasını beklediğimi söylemiştim. Bunun biraz daha stop patlattığını söylemiştim ve üstsel hareketli ortalamanın altında kaldığımız sürece satıcıların güçlenebileceğini beklediğimi söylemiştim. Tekrardan bu bölgenin test edilmesini bekliyorduk zaten. Haftanın başındaki ilk analizlerimizde falan da vardı sanırım. Şimdi şu noktada benim izlediğim bölge kırk yedi bin iki yüz elli seviyesi. kırk yedi bin iki yüz elli bir önceki dip bölgemiz olarak görünmekte.
Ve aynı zamanda bir likidite bölgesiydi burası. Fark ettiysek bir önceki düşüşte fiyat bu noktaya kadar ulaştıktan sonra buradan güçlü bir geri dönüş kaydetti. Şimdi bulunduğumuz bölge, yani kırk yedi bin iki yüz elli bölgesi büyük ihtimalle önceki düşüşte, önceki panik satışında biraz daha boşalmaya başladı. Biraz daha alış emirleri azaldı bu noktada. Dolayısıyla kısa vadede kırk yedi iki yüz ellinin destek olarak onaylanmasını beklemek gerekiyor bence iş, eğer ki alış yönlü bir işlem düşünüyorsak, ama bence şu noktada satıcıların baskın olduğu bir döneme geçiyor olabiliriz. Bir trend değişim dönemine geçiyor olabiliriz. Dolayısıyla yukarı yönlü geri çekilmelerden açığa satış yönlü işlemler risk kazanç oranı açısından daha mantıklı olabilir şu noktada diye düşünmekteyim ben. kırk yedi iki yüz elli altında kırk beş dört yüz yetmiş, kırk dört yedi yüz yirmi ve kırk bir dört yüz elliye kadar oyun alanı bulunmakta. Bu yükseliş dalgasının tamamının altın oran bölgesi yaklaşık otuz bin dolar bölgesinde. Dolayısıyla güçlü bir geri çekilme dalgasıyla karşı karşıya kalırsak fiyatın otuz bine kadar düşme ihtimali gayet mevcut. Şu anda herhangi bir işleme girmek için erken alış yönlü işlem kesinlikle ben şu noktada düşünmüyorum açıkçası. En azından konsolidasyon periyodunun biraz daha devam etmesi gerekmekte. Fiyatın önce bir kırk dört bin seviyesine net bir düşüşünü beklemekteyim. Birinci güçlü Fibonacci desteğimiz bu bölgede. Birinci güçlü fiyat hareketi tarafından oluşan destek bölgemiz de burada. Bir önceki dip seviyemiz de bu bölgede. Dolayısıyla kırk dört bin ve kırk bin dolar arasındaki bölgeyi beklemekteyim ben. Fiyatın bu bölgeye bir geri çekilmesi kaydedilsin. Ondan sonrasında buraya vereceği tepki üzerine belki alış yönlü işlemler değerlendirilebilir. Şu anda dediğim gibi alış yönlü işlemler için çok erken. Kısa vadede fiyatı az önce verdiğim seviyelerdeki destekler beklemekte. kırk yedi iki yüz ellinin altında. Yukarı yönde ise elli bin dört yüz yirmi, elli bin beş yüz kırk ve elli iki altı yüz elli seviyeleri minör dirençler olarak beklemekte. Bu seviyelerin üzerinde elli dört bin dört yüz seksene kadar oyun alanı var. Tekrardan alış ivmesinin kazanılması için ben en azından bir elli iki bin dolar üzerinde dört saat veya üzeri bir mum kapanış beklemekteyim. O noktaya kadar satıcıların gayet baskın olduğunu düşünüyorum. O noktaya kadar oluşacak yukarı yönlü hareketler benim için sadece biraz daha düzeltme dalgalarıdır diyebiliriz. Siz de Bitcoin tarafını bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyelim ve Ethereum grafiklerimize atlayalım. Ethereum tarafında geçtiğimiz gün yeni bir zirve oluştu. iki bin altı yüz otuz seviyesinde. Ancak bundan sonrasında Bitcoin'de düşüşüyle birlikte satış baskısı artmaya başladı altcoin'lerde ve Ethereum'da da. Kısa vadede Ethereum'un iki bin kırk ve bin dokuz yüz seksen dolar seviyelerine kadar düşmesini bekleyebiliriz. Bitcoin'in düşüşü devam ettikçe Ethereum tarafında da satış baskısı devam edecektir. Ne kadar Bitcoin'den negatif korele olarak hareket ediyor olsak da piyasa düştüğünde biliyorsunuz ki satış baskısı her coin'de düşmekte. Dolayısıyla Ethereum'da da aynı düşüşü bekleyebiliriz. Günlük grafiklerden değerlendirdiğimizde az önce bahsettiğimiz seviyelerin altında bin sekiz yüz yetmiş bölgesinde kanal desteğimiz var. Bu bölgeye kadar kısa vadeli oyun alanı bulunmakta. Ancak benim beklentim önce bir bin dokuz yüz seksen seviyesinin bir test edilmesi. Asıl kritik destek o bölgede. Oradan bir tepki aldıktan sonra karar vermek daha kolay olacaktır diye düşünmekteyim. Şu noktada ben alış yönlü bir işlem düşünmüyorum açıkçası. Kar alma bölgesi bence geldi geçiyor. Önceki günkü mum fark ettiğimiz gibi mezar taşı doji ile, yani çok güçlü bir satış baskısıyla tamamlandı. Bugünkü mum bu şekilde bir ayı mumuyla kapanması o kısa vadedeki satış baskısını da günlük tarafta da arttıracaktır diye düşünüyorum. Yavaş yavaş bir artık riski tekrardan kontrol altına almaya başlasak iyi olur. Biraz daha kontrollü yaklaşsak iyi olur kripto tarafında. Çünkü Bitcoin'in ani düşüşü bütün kripto paralara yansıyacaktır. Ethereum tarafına da yansıyacaktır. Şu noktada ben alış yönlü bir işlem düşünmemekteyim. En fazla yukarı yönlü dalgalardan açığa satışlar değerlendirmekteyim. Yavaş yavaş böyle diyebiliriz. Kripto tarafında da bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyelim ve yavaş yavaş bugünkü yayınımızın sonuna gelelim. Bu içeriklerin her biri tamamen eğitim amaçlıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir diyelim. Pazar günkü canlı yayınımızda görüşmek üzere. Herkese kazançlı bir gün ve güzel bir hafta sonu diliyorum.